Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli bağışçılarımız, Ramazan-ı Şerif hepimiz hakkında hayırlara vesile olsun. Biz Ramazan-ı Şerif boyunca her gece, her iftar saatinde değerli kardeşlerimiz çalışıyor, hazırlıyorlar. Yaklaşık 750 kişilik yemeğimizi burada pişirip paketleyip tespit ettiğimiz ailelere, evlere sizler adına götürüyoruz. Evlere misafir oluyoruz, sofralara misafir oluyoruz. Allah-u Teala sizleri cennet sofralarıyla nimetlendirsin. Allah Azze ve Celle sizlere darlık zorluk göstermesin. Bu güzel günde birliğimizi, beraberliğimizi Rabbim Azze ve Celle en güzel şekilde tatmayı, yaşamayı bizlere nasip etsin. Allah hanelerinize, evlerinize mutluluk versin. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz.